Merhaba Sporum Trak izleyicileri. Sizlere birkaç hafta öncesinde müjde vermiştik. Programa konuk alacağız demiştik Kadir'le birlikte. Bugün ilk konuğumuzu alıyoruz. Konuklu programımızı gerçekleştiriyoruz. 3 kişiyiz. Vallahi 2 kişiye 10 dakika 15 dakika konuşmayı bitiremiyorduk. Şimdi 3 kişi ne yapacağız bilmiyorum. <laughs> Kaç dakikada bitireceğiz?
Program süremiz ne kadar normalde belirlenen?
Ya öyle bir şey yok. Programı biz kendimiz belirliyoruz da genelde 10-15 dakika olsun diyoruz ama biz 1 saat yaptık, 50 dakika yaptık, 45 yaptık, 1,5 saat yaptığımız var.
Evet. Evet.
<laughs> Onu bizim yönetmen sonrasında kesti mesti ama <laughs> ama en son en çok kısa yapacağız dediğimiz transfer dosyası 10 dakika yapacağız.
Bunu bu arayı açıyor biraz.
Tamam bitti dediğimiz 50 dakika sürdü.
Aynen. Kısaltmak istedikçe daha da uzuyor.
Evet, aynen. <clears throat> İkimiz de çok çeneliyiz. Efendim konuğumuzu tanıtalım. Derya Yıldırım. Neden Derya'yı konuk aldık? Futbolumuzun son birkaç gündür ki en büyük gündemi harcama limitleri. Federasyonun getirdiği harcama limitleri. Geçen sene futbolumuza konu olan, futbolumuza giren, futbolumuza gündem olan harcama limitleri bu sene geçen senekinden daha büyük bir salvoyla, bir rüzgarla futbola girdi ve yine geçen seneki gibi en büyük sıkıntıyı, en büyük sorunu yaşayan takım Fenerbahçe.
Evet. Evet.
Derya da bu konuda bizlerden daha fazla bilgi, Kadir'den de benden de. Önce ona soru soracağız, ondan bilgi alacağız. Hem Fenerbahçe açısından hem bu harcama limitleri nedir? Yani iki gündür çok fazla şey yazılıp, çizildi, söylendi. Televizyonlarda konuşuldu, internette konuşuldu, işler oldu ama Derya önce bize bu harcama limitleri nedir? Şöyle kısaca bundan anlat, ondan sonra da Fenerbahçe, Kasımpaşa ve diğer takımlar üzerinde gideriz.
Ya bunun açıkçası tam bir cevabını bilen biri var mı onu bilmiyorum yani. Kulüp başkanlarıdır. Yani sonuçta bu bir konsorsiyumun hazırladığı bir bütçe. İşte 5 tane banka belirtilen bankanın işte belli başlı kurallara göre ama kimse limitler açıklanmadan limitinin ne olacağını bilemiyor. Bir kere başta bir mantıksızlık var. Değil mi?
Ama Nihat Özdemir kulüpler biliyordu diyor.
Bunda
Ahmet Ağaoğlu da Trabzonspor Başkanı da biz biliyorduk, hesaplamıştık falan diyorlar. Yani hesaplayanlar hesaplıyor. Bir yerde bir yanlışlık mı var? Ya da yalan mı söylüyorlar?
işte bir yerde mesela Fenerbahçe'nin de açıklaması normalde Fenerbahçe artı 156 milyon civarı bir harcama etkisi var ama Fenerbahçe'nin kendi bizim hesaplamalarımıza göre bizim eksi 480 milyon olması gerekiyordu dedi mesela.
Daha da kötü olacaktı diyor.
Daha da kötü olması gerekiyor dedi mesela.
Aynen.
Yani ya bir kere burada bir mantıksızlık var. Yani limitlerin herkesin biliyor olması lazım. Bir de mesela geçen seneden ele alalım. İşte Fenerbahçe arada transfer yapamadı bildiğiniz gibi.
Hı hı.
En son bir Falette'yi aldık. İşte aldık derken Fenerbahçeliyim ben.
<laughs>
Ondan böyle bir çıkıyor cümle ağzımdan. Yani mesela Fenerbahçe'nin limitlere uyup uymadığıyla, hangi kulüplerin limitlere uyup uymadığıyla herhangi bir bilgisi olan var mı? Aranızda ikiniz de biliyor musunuz? Şu an kimler uydu, kimler uymadı, işte yüzde kaç açtılar, ceza alacak var mı, yok mu? Hiçbir bilgisi olan var mı? Yok.
Yok, o aşmalar falan yok. Şimdi %40 diyor şimdi şey neydi Mustafa Cengiz. Ama %15 başlaması gerekiyormuş, 20 başlaması gerekiyormuş maksimum.
İşte her bir kafa karışıklığı var.
Ciddi bir karışıklık var, evet.
Zaten Fenerbahçe'nin yaşadığı sıkıntı Fenerbahçe'nin bankalar sözleşmesi imza atmaması bankalar sözleşmesine. Zaten oradan bir sıkıntısı var Fenerbahçe'nin. Bu da Fenerbahçe'nin bana göre, benim açımdan düşündüğümde, kendi açımdan, kendi hür iradesine bağlı. Yani atmayabilirsin. Ama sen böyle bir limit belirlediğin zaman beni mecbur bırakıyorsun bankalar sözleşmesi imzası atmaya.
Hı hı.
Yani bütün kulüpler attı. Fenerbahçe bunu atmadı.
Ama Fenerbahçe de zaten borcun yapılan yani hiçbir bankayla anlaşmayacağım demiyor.
Şimdi
Ben kendi seçtiğim bankayla anlaşacağım diyor.
evet ama şeyi de yapmıyor, kabul de görmüyor yani.
Yani
Mesela Fenerbahçe geçen sene arada 3-4 defa başvurdu limitinin arttırılması için.
hı hı.
Hep bir anlaşmazlıklar oldu yani. Fenerbahçe'nin beklentisi 50 milyon TL atması gerekirken işte 2-3 yapılandırmayı kabul etmedi TFF. İstedi Fenerbahçe istediği limite ulaşamadı. Bununla ilgili bir kafa karışıklığı var. Yani herkes de açıkçası arka plan konuşuyor gibi. Yani Ali Koç'tan başka bir şey dinliyoruz. Nihat Özdemir'den başka bir şey dinliyoruz. Şimdi ben dün açtım TFF'nin hesaplamalarla ilgili şeyini okudum. Hani A bendi, B bendi, C bendi, D bendi. Fenerbahçe'nin de kendi açısından veya başka Kasımpaşa'da olabilir bu. A takımı da olabilir, B takımı da olabilir. Zaten ayrıca bir Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon'da bir sosyolojik bir ağırlığı da var yani. Bunu da kabul etmek lazım.
Hı hı.
Mesela İspanya'da da Barcelona'nın, Real Madrid'in 15-20 sene önce Real Madrid de çok
Kasımpaşa'nın limitinin bu kadar düşük olmasının sebebini anlayabiliyor musun? Sıfır, yani ligde borcu olmayan tek takım. Geçen sene karla kapatan tek takım.
evet
Yani neye göre Kasımpaşa düştü?
adam param var diyor bir de yani. Adam param var diyor. O da çok ilginç bir şey yani. Adam diyor ki param var ve ben bunu kullanamıyorum diyor yani. Bununla ilgili inanılmaz kafa karıştırıcı şeyler var. Yani benim anladığım bu harcama limitinden TFF bir kurallar koymuş. Yani diyor ki kardeşim sen şu bankalar sözleşmesini imzalayacaksın veyahut da benim istediğim şekilde bütçeyi yönlendireceksin. Ve TFF'nin söylediği başka bir şeydi. UEFA'dan biz bunu işte onay aldık deniyor. Ama UEFA'dan da herhangi bir resmi açıklama yok ve ben UEFA'dan onay alındığını falan da düşünmüyorum açıkçası bu konuda. Yani çünkü Galatasaray'da, Fener'de, Beşiktaş'ta herkes de UEFA'dan işte finansal fair play kurallarıyla ilgili sıkıntılar yaşadı. Yani oradan gelen kurallara adamlar ne diyor? Diyor ki bu sene eksi 30 yap, önümüzdeki sene eksi 20 yap, önümüzdeki sene eksi 10 yap. Kademeli kademeli düşür. Şimdi Fenerbahçe'nin bu sene 64 milyon euro, yani şu sene başlamadan 64 milyon euro giderimiz var diyor biz.
Hı.
18 milyon euro şu anda Fenerbahçe'den beklenen düşürmesi gereken, yani 18 milyon euro limitine düşürmesi gerekiyor Fenerbahçe.
İmkansız bir rakam.
Yani 46 milyon euroluk bahsedilen bir arada fark var. Bir de ilginç olan bir kısmı, ben bu 46 milyon euroyu kapatabilmem için 138 milyon euroluk girdi yapmam gerekiyor. Üçte birini ancak kabul ediyor TFF.
3'te 1.
Ya şimdi ben Neymar gibi Neymar satsam Fenerbahçe ancak bu seneki kadrosunu koruyabiliyor yani.
O 3'te 1 niye bunu? <laughs>
Ya burada bir baştan bir mantıksızlık var yani. Yani bunun çözümü nasıl olacak açıkçası ben bilmiyorum. Yani şimdi bizde beIN Sports iptal falan konuları başladı. Açıkçası bunların da çözüm olduğunu düşünmüyorum ben ama yani bu işi en son herhalde yine devlet çözecek gibi bir his var içimde yani. Çünkü bir çıkış yolu ben açıkçası göremiyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama
Peki devlet çözdüğü zaman UEFA artık kardeşim karışmayın, futbol özeldir, hükümetler karışmasın muhabbeti yapmıyor mu?
yapmıyorum ama bu şeyde bankalar sözleşmesini yapan da devlet bankaları genellikle yani. Hani orada da bir işin içinde bir devlet var gibi sanki.
Peki yine çözemediğim nokta şurası. Yani federasyonun Bankalar Birliği'nin haricindeki bankaları kabul etmemesinin mantıklı bir açıklaması var mı? Neden kabul etmiyor?
Ya ben açıkçası bu konu hakkında pek bir görüş belirtmek istemiyorum yani.
Yani <laughs>
Konuşmak istemiyorum bu konu hakkında. Kadir isterse söz alabilirim bu konuyla ilgili.
konuş konuş ya, korkma, rahat rahat konuş. Bağımsız bir platform Sporum Trak.
Ya ben bizim tabii 2010-11'den beri bir psikolojimiz bozuk bir camiayız biz zaten.
<laughs> Hı hı.
Yani doğrusu ve yanlışıyla komplo teorileri de üretmeyi seven bir camia olduk. Yani belli başlı olabilir. Ben zaten bu limitlerin altında önümüzdeki sene Fenerbahçe'nin kongre mücadelesi olduğunu da düşünüyorum açıkçası.
Ben de seninle aynı fikirdeyim.
Yani Ali Koç üzerinden de bir savaş yürütüldüğünü düşünüyorum yani.
Ben de seninle aynı fikirdeyim. Yani peki madem öyle şöyle bir komplo teorisi de var. Buna itibar ediyor musun? Aziz Yıldırım, Nihat Özdemir en yakın dostu, kaba tabir kankası. O da biraz destek veriyor. Başarısızlık olsun istiyor. Ali Koç'u o yüzden hiç sesini çıkartmıyor, konuşmuyor. Hani dar ağacında bile olsa son sözün Fenerbahçe'ydi. Şu an Fenerbahçe dar ağacında niye çıkmıyor ortaya diye söyleyenler var. Bu konudaki düşüncen nedir?
<clears throat> Valla ben Aziz Yıldırım'ın önümüzdeki sene aday olabileceği düşüncesindeyim. Yani kimse Aziz Yıldırım tekrar dönmeyeceğini düşünüyor ama sanki ben öyle bir hazırlıklar olduğu hissiyatı var bende. Çünkü Ali Koç her fırsatta Aziz Yıldırım'dan hani bir pay alabilmek için elinden geleni yapıyor. İşte 3 Temmuz sürecindeki olaylarla ilgili videolarda işte başkanımız, büyük başkan falan, işte mahkemelere gidişi falan. Aziz Yıldırım'dan kesinlikle hiçbir olumlu geri dönüş yok şu ana kadar.
Evet.
Olumlu geri dönüş olmadığı gibi bir açıklama da yapmıyor.
Hani Ali Koç'un attığı her adıma evet yapmıyor ve bu Nihat Özdemir'in işte olay yaratan bir açıklaması oldu, hatırlıyorsunuz.
Hiçbir açıklama yapmıyor. Yani girmiyor.
İşte 2010-11'den sonra hiçbir şike olayı olmadı dediğinde bir yangın çıkardı Fenerbahçe.
Mesela orada aslında Aziz Yıldırım'dan destek beklendi. Yani Nihat Özdemir'in yanlış bir açıklama yaptı. Ve bu senin çok yakın arkadaşındı, yol arkadaşındı ve neden bununla ilgili bir açıklama yapmıyorsun? Kulübe destek manasında. Aziz Yıldırım orada da sessiz durup Nihat Özdemir'in arkasında durur bir açıklama yaptı. Nihat Özdemir öyle bir şey demeyeceğini ben biliyorum gibi o minvalde bir açıklama yaptı. Gene de yönetimin yanında yer almadı. Yani orada da yönetimin yanında yer almadı. Yani biraz bir kan davası var gibi gözüküyor açıkçası.
Bir de şey durumu var şu an.
Kadir sen ne diyorsun? Heh.
Bu Fenerbahçe çok daha iyi maddi durumlardayken destek olan, taşın altına elini koyan Ülker gibi, işte Ferit Şahenk gibi kişilerden daha Ali Koç'a herhangi bir hiç duymadık yani bir destek vesaire bir şeyler.
Evet.
Bu şeyde de duymadık. Fenerol kampanyasında falan da hiç duymadık. Hani bilinen birçok iş adamı bağlandı kampanyaya, destek oldu vesaire.
Evet.
Hani Aziz Yıldırım'a destek olan bu önemli iş adamları belki de hani bilmiyorum, Derya'nın dediğine binaen söylüyorum. Belki gerçekten de güçlü bir yönetimle Aziz Yıldırım güçlü bir maddi destekle geri dönecek bir sene içinde. Yani aday olarak dönecek en azından. Olabilir hani arkasında Ülker ve Şahenk olursa, Doğuş grubu olursa Aziz Yıldırım
Koç grubunu döverler diyorsun. <laughs>
yok, Koç grubunu döverler demiyorum. Ama Koç grubu olarak Ali Koç zaten daha ne versin abi? Hani ne versin? Hani söylenen rakamlar 250 milyon, 300 milyon TL'lerden bahsediliyor.
Daha
Yani ve
Tabii canım çok
yüksek.
hibe rakamlar bunlar.
ciddi rakamlar. Yani şu an Türkiye'de tek bir grubun tek bir şeyin verebileceğinin üstünde rakamlar.
Sadece
Başka bir yerden kimse
Ali Koç'un sadece
Aynen.
çıkmaz.
girerken hibe ettiği zaten 50 milyon dolar yani. 350 milyon TL sadece hibeyle başladı yani.
Ki yani işte o zaman 150 milyon TL'ydi de 250 idi de şimdi 400 milyon TL hibe etmiş oluyor yani.
Artı aynen şu an 350 oldu. Aynen. Ya bir de hiçbir şekilde dediğim gibi hiçbir yani forma reklamıdır, işte şort reklamıdır.
Yani,
Her yönden Koç Holding üzerinden reklam alıyoruz. Hiçbir şekilde Fenerbahçe Beko oldu işte. Yani Fenerbahçe Beko basketbolda da herhangi bir destek göremedik. Ali Koç bu konuda biraz yalnız gibi gerçekten. Ya bu yanlışları ya zaten Ali Koç'un ben açıkçası
Aynen.
ama çok
söyleyeyim şu an taraftardan özür dilerim Ertan Bey, siz <laughs> sözünüzü kesmek gibi oldum da. Ali Koç'un bana göre şu anda taraftarlardan tek destek gördüğü şey bu yalnız bırakılmışlığı, mazlumluğu açıkçası. Yoksa Ali Koç inanılmaz hatalı bir yönetim süreci gösteriyor 2 senedir.
Twitter falan şey yapıyor ya.
Ama çok yalnız.
Twitter falan yıkılıyor. Hani Koç'u o ilk destek falan hiçbir şey kalmadı.
Gene var. Gene çok az bir var. Gene bir destek var.
Var var canım yani ben kendi adıma Obradovic'den sonra müthiş bir hayal kırıklığı <laughs> yaşıyorum. Yani
Ben orada çok büyük üzgünlük yaşıyorum. Ben. Çünkü ben yönetimin hatası olduğunu düşünüyorum orada.
ben de orada yani futbolda yaptığı her türlü hata kabul ama Basketbolda Obradoviç gibi bir markayı göndermemek, yani ne yapacak edecek, ortalığı yıkacak, ayağa kaldıracak, gerekirse Sırbistan'dan buraya kırmızı halı döşeyecek, tutacaktı diye düşünüyorum. Onu yapmamasını bağışlayamıyorum kendi adıma.
Ben biraz da sanki ben Obradovic'in zorlandığını hissediyorum bırakmaya yani. Sene başından beri Obradovic'in yüzünde sürekli bir mutsuzluk vardı zaten.
Evet.
Eski hırsı yoktu. Kaybı mesela çok kötü maçlar kaybettik. 4-5 tane işte son 15 saniyede 4 sayı 5 sayı öndeyken 30 saniye kala 7 sayı öndeyken hani Obradovic'in sahanın ortasına gelip yani yerleri yumruklayacağı maçlarda Obradovic karşı hocanın elini sıkıp gitti yani. Hani sürekli bir mutsuzluk hali vardı sene başından beri. Zaten onu biz hissediyorduk.
İnönü'ye çok sinirlendi de oldu canım, o Datome'ye falan küfürler müfürler <laughs> girdi. Hırsın tavan yaptı.
O geçen seneydi ya.
Yok yok bu sene.
O geçen sene değil miydi? Maccabi maçında. Öyle hatırlıyorum ben. Yok orada Sloukas'a çok kızmıştı. Pardon Maccabi maçında.
Bu sene ama yani Datome'ye ve Sloukas'a bayağı bir şey yapmıştı. Yüklenmişti.
Ama yönetimin bir isteksizliği vardı gibi hissettim ben de Obradovic konusunda açıkçası.
Hı hı. Neyse tekrar şeye dönersek, limitler konusuna dönersek.
Sene dönelim.
Kadir sen ne diyorsun? Yani çözemediğim noktalardan birisi. Dediğim gibi Kasımpaşa, yani Fenerbahçe'yi dedik ki zaten borcum var, şunun var, bunun var, ıvır zıvır. Medyada işte bilmem kaç yıldır şampiyon olan, 7 yıldır şampiyon değilsin, 10 yıldır Şampiyonlar Ligi'ne gitmiyorsun, ıvır zıvır düşecek diye fanatik şeyin açıklamaları var ama Fatih Altaylı gibi, Mustafa Cengiz gibi Galatasaraylıların da destek açıklamaları var.
Hı hı.
Hatta Fatih Altaylı çok daha sert açıklamalar yapmış. Futbol kimin yönettiği belli değil artık. Bankacılar yönetiyor, bankacılar da işi bilmiyorlar. Türk futbolunun marka değerini düşürmek, altında dinamit koymaktır. Bence üç büyüklerin hepsi ligden çekilsin, yayından çekilsin, ne yapıyorlarsa yapsınlar.
Hı hı.
Onlar olmadan bu iş yürümez diye sert bir açıklaması var.
Hı hı.
Ama Trabzon falan yine destek veriyor. Yani yine bir Türk futbolundaki genel mantık bir ortak akılla gitmek değil de lan rakibimiz dağılıyor, biz de olacağız düşünmeden paldır küldür gitmek şeyleri var.
Evet. Evet.
Bunu gören Galatasaraylılardan biraz daha açık şey geliyor ama çünkü ben hala bu Bankalar Birliği Kanunu'nun senin dediğin gibi Derya şey olabilir.
Abi şimdi
Bizim paranoyamız olabilir Fenerbahçelilerin ama Fenerbahçe'ye yönelik yapılan bir operasyon olduğunu, hala takımın bir şekilde siyasete alet edilip bu içeriye çekilmesini ve Ali Koç'un gönderilmesinden daha öte bir durumda Fenerbahçe'nin güç odakları tarafından ele geçirilmesi gibi bir komplo teorisinde ki çok itibar etmem bunlara ama inatla buraya doğru bizi düşünmeye zorluyorlar, yönlendiriyorlar <laughs> burada.
Evet. Birazcık o camiayız.
şöyle bir şey var abi. Ali Koç'un şey açıklaması doğru.
Hani 3. yılda mı 5. yılda mı ne temettüye düşüyorum açıklaması. Yani şimdi baktığında işte milyar liralık borçlardan bahsediliyor yapılandırılan. İşte ilk 2 yıl diyor sadece faiz ödemesi olacak.
Hı hı.
3. yıl ana paranın %5'i, hadi yine bir şekilde olsun. 4. yıl %15'i, 5. yıl %80'i ödenecek diyor. Ya şimdi hani Galatasaray açısından bakayım, tamam mı? Hani biz 2 yıldır Şampiyonlar Ligi'ndeyiz, oradayız vesaire. Hani ya hadi 4 yılı atlattık. 5. yıl benim 1,5 milyar TL ise mesela yapılandırılan borcum. 1,5 milyar TL'nin %80'ini Galatasaray neyle ödeyecek? Aynı durumdayız. Yani aslında büyük bir mantıksızlık var ama benim anladığım Galatasaray kulüp olarak şuna güveniyor. Ya bizim ülkede nasıl olsa kervan yolda düzülür mantığı var. Ya bunun 3. yılında falan biz bir ses yükseltiriz. 10 yıla uzatılır, 15 yıla uzatılır bu süreç. Ya da 5. yılında yeniden bir yapılandırma yapılır. Hani Fenerbahçeliler diyor ki bizi 5. yılda kayyuma devrederler. İşte şey atanır, işte Katarlara satılabiliriz vesaire gibi. Ya bu risk aslında herkes için var. Ama Derya'nın da bahsettiği gibi bu 2010-11 sezonundan beri Fenerbahçelilerin ayrı bir hassasiyeti olduğu için tüm konularla alakalı ve Ali Koç da, ya Ali Koç sonuçta bir iş adamı. Ya iş adamı dediğin kişi de hani bu bütün paranoyaları da bir kenara bırakalım. Bir iş adamı 4. yılın sonunda temettüye düşeceği bir anlaşmayı neden imzalasın?
Çok var. Ve o zaman şuraya gelmiyor muyuz? Yani şu an hani en sorunlu görünen, en sıkıntılı görünen Türk futbolu takımı, yani bu böyle olmaz diye hatta kulüplerin bu borç batağından kurtulması, bu son 20-30 yıldır girdiği aşırı borçlanma, sürdürülemez yönetim anlayışından kurtulabilmesi için Fenerbahçe'nin bu anlaşmayı imzalamaması ve Ali Koç'un bu baskıları, serzenişleri bir engel olarak görülüyor. Ama aslında doğru olarak bakarsak ödenemeyecek bir borcun altına imza atarak tekrar bu açmazı, bu kaosu canlandıracak, işte üçüncü tekrar yapılandırma yok, öteleme yok, devlet desteği gibi şeylere getirilmesi bu kaosu gerçekten büyütecek olan esas şey. Ali Koç'un dediği o anlamda daha doğru o zaman.
Hani şeyi de belirteyim bu arada.
Ben bu konuda destek veriyorum Ali Koç'a zaten.
Bence aslında mantıken evet bütün kulüplerimizin, yani özellikle 3 büyüklerin 18-25 milyon euro arasına bir çekip hani daha scouting'e önem vererek, daha altyapıya önem vererek bu bütçeye inmesi gerekiyor. Ama yani bir sistem getiriyorsun, diyorsun ki 64'ten 18'e düş. Yani Bence Ali Koç şunu yapabilir. Fenerbahçeliler şunu desin. Nihat Özdemir gel yap bunu. Bir ay içinde sen bunu yap, sen başkan ol.
Hayır, bir de Kadir 64'ten 18'e
Hani bunu yapabilecek bir hani Monchi'yi getirsek şu anda Sevilla'dan Fenerbahçe Monchi'yi getirse o da yapamaz bunu.
Hı hı.
hayır bir de 64'ten 18'e de düşemiyorum. 3'te her getirdiğim gelirin 3'te 1'ini indirime kabul ediyor. Yani 64'ten 18'e gitmiyorum. Aslında yani aradaki kaçtı? 46 milyon 120, 138 milyon euro benim girdi sokmam gerekiyor.
Aynen.
Yani 138 milyon euro da şu an euroyla 1 milyar TL'den fazla benim para sokmam gerekiyor kulübün içerisine. Ve bunu soktuğum zaman da şu anki kadromu koruyabiliyorum. Hani herhangi bir adam alamıyorum yani.
Evet.
Ya da şunu yapacak.
Ya şöyle bir şey de var bu arada.
O zaman sen beni baştan sistemin dışına itiyorsun.
Şimdi söz... Hı hı.
Sen beni başından sistemin dışına itiyorsun.
Ya da şunu yapacak. Ya da şunu yapacak. En şey sahtekarlığına gidecek. 0 liraya imza attıracak. Çünkü 1 liraya bile imza attıramıyorsun. Aşamıyorsan. Yani o 1905 1907 muhabbeti bile olmuyor yani anladığım kadarıyla.
Ya işin şu tezat tarafı da var bu arada.
Evet, o zaman ne yapacak Fenerbahçe? Dün özür dilerim sözünüzü kestim yine de gerekirse deleceğiz gibi bir açıklama yaptı Fenerbahçe avukatı.
Hı hı, görüşürüz. Hı hı.
Bunu muhtemelen oyunculardan anlaşabildikleri sözleşmesini feshedecekler. 1 liraya sözleşme imzalayacak mesela adam. Gidecek açıktan bir türlü şirket üzerinden ya da Fenerbahçe'nin başka bir yolla bu parayı ödeyecek.
Aynen.
Hı hı.
Bu arada işin şey kısmı da var.
Var.
Şimdi mesela Galatasaray 493 milyon lira şey var değil mi? Bir bütçesi var.
Evet.
Tamam evet işte son 2 yılın 3 yılın şeyi baz alınarak ortalaması baz alınarak oluşturuluyor vesaire. Ya şimdi futbol dediğinizde yıllık kontrat yapmıyorsun. Yani 2 yıllık, 3 yıllık hatta 4 yıllık bizim yani özellikle büyük takımların kontratlar genelde 3 ya da 4 yıllık olarak oluyor. Ben şimdi 493'e güvenip bu yıl sözleşmelerimi yapsam seneye yine bir Şampiyonlar Ligi katılımı olamaması durumunda Galatasaray'ın da bütçe 200'lere 300'lere inecek. Yani hani diyoruz ya 64'ten 18'e nasıl düşecek diye.
Başakşehir Şampiyonlar Ligi'ne katılıyor.
Evet, ben o konuya girecektim.
O da çok düşük açıklandı.
Başakşehir o zaman ben Şampiyonlar Ligi'ne katılmasaydı herhalde eksi bütçe çıkacaktı Başakşehir'in.
Hayır hayır.
<laughs>
Son 3 yılın ortalamaları alındığı için Başakşehir'in bu Şampiyonlar Ligi'nden bu yıl elde edeceği gelir bir dahaki yılki limitine eklenecek.
Tamam. İşte o çok mantıksız değil mi?
Zaten saçmalık burada.
<laughs> Yani adam Şampiyonlar Ligi'ne girecek, kadro kuramıyor ama.
Ya aynen. Zaten işin en büyük saçmalığı burada.
Yani
Ben şimdi 493 harcayacağım. Herkesle 3-4 yıllık sözleşme yapacağım. Seneye bana diyecek ki düş 250 milyona. Gelsen düş, adamların hepsinin 3-4 yıl sözleşmesi var. Nasıl düşeyim yani? İmkanım yok ki buna. Sonuçta bu yıl Şampiyonlar Ligi yok Galatasaray'ın.
işte bunu
Yani ben şu şeydeyim.
Yine Fenerbahçe paranoyasıyla söylüyorum bunu şeyden. Bu bir düzeltme ya da bir Türk futbolunu düzene sokma değil, ciddi anlamda kaosa sokma operasyonu gibi geliyor.
Evet.
Ve burada da eğer şu an kurban Fenerbahçe ise, görüntüdeki kurban ya kabul etmeyen Fenerbahçe'nin az önceki şeylerin hiçbirisini yapması, yani o yok 0 liraya sözleşmeler, öbür taraftan kiralamalar, satıp dışarıya gönderip kiralamalar gibi şeyleri yapmayıp ciddi anlamda her türlü şeyi göze alarak, gerekirse sadece altyapıyla çıkarak bütün sözleşme iptal.
Net.
Önündeki 4-5 yılını feda ederek, yani çünkü bir savaştaysan, bir mücadele veriyorsan belli alanlardan fedakat etmek zorundasın.
Ben de o konuda.
Kaybetmeyi göze almak zorundasın. Gerekirse yani hani bunlar afaki şeyler, çok fantezi yok, ligden çekilme, efendime söyleyeyim neydi, yayın havuzundan çıkma gibi. Bunlar olacak şeyler değil ama eğer prosedür bunu gerektiriyorsa amatör kümeden başlayarak tekrar gelmeyi daha göze alarak çıkabilme ve Süper Lig mi diyordunuz? Bu Süper Lig'in süper kısmını alalım. Buyurun lig sizin olsun şeyle. Bu federasyonun yaptığı resti görmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Görmezse ve arka kapıdan dolanırsa ve eğer bu Fenerbahçelilerin dediği gibi korktuğu gibi bir Fenerbahçe için yapılan bir operasyonsa, çünkü arkadan dolandığın zaman bugünü kurtarırsın, yarın başka bir yolla tekrar gelirler, tekrar gelirler, tekrar gelirler. Biz bu resti görmesi lazım Fenerbahçe'nin diye düşünüyorum. Yani taraftarı böyle bir şey yaparsa sonuna kadar arkasında durur.
Ben zaten Fenerbahçe'nin bankalar
Evet, çok küçülür, çok bütçe dağılır.
durur.
Şu anki bütçesinden çok çok düşer ama böyle düşüyorsa o da ayrı bir resttir. Ben düşüyorsam sen de düşersin gibi Türk futbolunun lokomotiflerinden birisi Fenerbahçe. Belki en çok gelir elde eden, en çok gelir elde etme potansiyeli olan, gittiği her yeri canlandıran takım. Burayı bu Fenerbahçe elindeki bu kozu kullanır. Ve eğer geri adım atılacaksa öyle adım atılsın diye düşünüyorum.
Ya Fenerbahçe işte UEFA'ya gitmemiş de Şampiyonlar Ligi'ne gitmemiş de Fenerbahçe'nin geliri 800 küsür bilmem kaç milyon TL. Rizespor'un geliri nedir? Fenerbahçe'yle limiti nasıl aynı olabilir? Fenerbahçe'nin ona göre 20 kat borcu olabilir ama Fenerbahçe'nin ona göre de 20 kat geliri var o kulüplere göre. Yani bunun yarın Fenerbahçe, ben açık söyleyeyim, ben bankalar sözleşmesi Fenerbahçe imzalasa yarın bu limit olaylarının falan çok gevşeyeceğini,
Aynen.
Kesinlikle, kesinlikle.
Tabii ya, o yüzden zaten.
oturup ya beyler gelin oturalım bu limitleri tekrar konuşalım. Şu anda federasyon Fenerbahçe'nin üzerinden oynandığı konusunda şu konuda böyle düşünüyorum. Hiçbir şekilde ortak yol bulma çabası içerisine girmiyor TFF Fenerbahçe ile ilgili. Ya bir oturalım konuşalım beyler, 64'ten 18'e ben nasıl düşeyim yani? Ben senin bir paydanım ya. En önemli 3-4 paydandan biriyim. Lokomotiflerindenim yani. Sen beni sıkıntıya düşürmüyorsun ve bununla ilgili hiçbir ortak yol bulma çabasına gitmiyorsun. İnatlaşıyorsun benimle yani.
Yani bu gerçekten bunun çıkış yolu yoksa, bunun çıkış yolunu Mustafa Cengiz bile %15'ten %40'a
Ben
Çıkartalım diyor.
çıkartalım demesi nedeni Galatasaray Fenerbahçe'nin en büyük rekabet ezeli rakibi olmasına rağmen ben Mustafa Cengiz şu vakte kadar Fenerbahçe'yi bu konularda hep eleştirmesine rağmen Mustafa Cengiz akıllı bir adam. Bürokrat bir adam. Ve çıkış yolu olmadığını gördüğü için diyor ki en azından %40'a çıkartalım. Yani adam gelecek kaosun farkında.
çünkü seneye bizim de başımıza gelme ihtimali var.
Ve gelecek kaosun da farkında yani. Diyor ki
Aynen.
Aynen.
%40'a getirelim biz bunu diyor yani. Bir yol, orta yolu bulmaya çalışalım.
Ben o yüzden şöyle bir şey diyeceğim. Bana kalırsa yani o ya Fenerbahçe'nin işte amatöre kadar gitmesi vesaire kısımlarını değil.
Son 3 dakikamız. Ona göre bitirmemiz lazım.
Bir de hani şey kısmını da işin sosyolojik kısmını da hani başka bir tarafa bırakarak hani ya işte bu kadar işsiz varken bankalar bununla mı uğraşmalı kısmı ayrı bir konu. Orasına girme. Sadece futbol konuştuğumuz kısmıyla söylemem gerekirse 15 yıl ev kredisini bile 15 yıllığına verebiliyorsa bu bankalar bu kulüplere de bu süreci daha düzgün bir şekilde 15 yıla yayılacak bir şekilde yine evet 64'ten 18'e düşsün Fenerbahçe ama 5 senede düşeceği bir şekilde aynı şekilde diğer kulüplerin de düşeceği şekilde yani sürenin uzatılması bu ana para ödemelerinin uzatılmasıyla bir yol bulunabilir, bir çıkış yolu bulunabilir diye düşünüyorum.
O zaman şöyle yapalım. Süre koydum bu sefer. Uzatmayalım, bitirelim diye.
Hı hı.
Kendinden kapanmasın. <laughs> Şey yapalım. Bu harcama limitleri ciddi anlamda Türk futboluna bir düzen getirmektense bir kaos getirmiş durumda şu anda.
Aynen.
Ve nereye gideceği, nasıl olacağı, yani kulüpler burada düzelmez. Burada hatta 4-5 yıl sonra da batar diyoruz Bankalar Birliği imza attıkları sürece.
Zaten batık durumda da kulüpler.
Evet, yani iyice, iyice işin içinden çıkılmaz duruma gelir. Fenerbahçe bu anlamda bu anlaşmayı imzalamayarak daha doğru ve daha düzgün ödenebilir bir süreç yaşatmak istiyor. Ama burada da amacın ne olduğunu Fenerbahçe'ler bir paranoya diyor. Diğer takımlar buna çok inanmıyorlar ama onlar da artık yavaş yavaş bu işin çıkmaz olduğunu gördüler. Bir şekilde düzelecek diye umuyoruz. Ama düzelmezse de benim kendi şeyim Fenerbahçe burada mücadele edecekse kısa vadede kaybetmeyi göze alarak mücadele etmeli. Olayı arka yollardan dolanmayı bırakmalı diye umuyorum.
Ben işte o konuda pek güvenmiyorum yani. Arka yollardan dolanacak gibi geliyor bana.
<laughs> Evet, yani evet, o da zor çünkü.
Hani size bahsettiğim işte sözleşme fesihleri, 1 liralık sözleşmeler, bu tarz şeyler olacak.
Evet, yani o yapılabilir ama işte o zaman bu paranoyadan da kurtulamayız.
UEFA'dan da ceza yiyebiliriz. Öyle bir şey olursa.
Kurtulamayız. Evet, çok teşekkür ediyorum Derya sana bilgilendirdin bizi.
Ben teşekkür ederim.
Kadir'cim görüşmek üzere. Böyle konuklar sık sık alacağız.
Görüşürüz.
Hoşça kalın diyorum.
Kapatıyorum.
Teşekkür ederim ben de.
Derya'yı da arada tekrar alırız zaten.
Arada
Tamam.
Konuşuruz.
ben daha profesyonel bağlanırım bir dahaki sefere. Bu an bir alelacele oldu telefon <laughs> şey.
<laughs>
Telefonda da arada sıkıntılar yaşadık.
Olsun olsun.
Oldu. Teşekkür ediyorum ben de size. Çok sağ olun.
Görüşürüz.